BALIKESİR UYUŞTURUCU CENNETİ Mİ? UYUŞTURUCU TACİRLERİ, UYUŞTURUCU KULLANANLAR İÇİN CEHENNEM Mİ? Bazen şaşırıp kalıyorum. Bu kadar esrar yakalandı. Bu kadar uyuşturucu ele geçirildi. Bu kadar uyuşturucu hap bulundu. Hepimiz biliyoruz, toplumun, özellikle gençliğin en büyük düşmanı uyuşturucu maddedir. Balıkesir'de her gün bu kadar uyuşturucu ele geçiriliyor. Peki bu nasıl oluyor? Bu ticaret nasıl yapılabiliyor? Toplumumuzu uyuşturucudan koruyamıyor muyuz? Balıkesir Emniyeti'nin uyuşturucuyla mücadelede başarı oranı nedir? Aklımda hep bu sorular vardı. Gazeteye eski bir dostum geldi. Yıllarca emniyet teşkilatında üst düzeyde görev yapmış bir dost. Çaylarımızı yudumlayıp sohbet ederken aklıma takılan bu soruyu sordum. Balıkesir'de her gün bunca uyuşturucu yakalanıyor. Balıkesir uyuşturucu cenneti mi? Emniyetçi dostum gülümseyerek konuştu. Sıtkı Bey, böyle düşünmekte haklı olabilirsiniz ama şunu bilin ki Balıkesir uyuşturucu cenneti değil, tam aksine uyuşturucu tacirleri ve kullananlar için bir cehennem. Ama bu kadar uyuşturucu yakalanıyor. Nasıl oluyor? Gülümseyerek cevap veriyor yine. Ne güzel söylüyorsunuz. Yakalanıyorlar. Sorun yakalanmazsalar olur. Polis uyuşturucuyla mücadele ediyor. Satıcıları ve kullanıcıları yakalıyor. Sonra da bu bilgileri ibret teşkil etsin, mücadeleden halk bilgi sahibi olsun diye paylaşıyor. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Başta Balıkesir İl Emniyet Müdürü Hasan Onar olmak üzere tüm emniyet teşkilatı bu konuda fedakarca çalışıyor. Üstelik bu çaba sadece polisiye bir çaba değil. Aynı zamanda toplumu uyuşturucuyla mücadele konusunda bilgilendirme ve eğitim çalışmaları da sürdürüyorlar. Ve inanın, Balıkesir uyuşturucuyla mücadelede Türkiye genelinde sayılı illerin başında gelmektedir. Bilgilendim, memnun oldum. Bu bilgileri de sizinle paylaşıyorum. Bu konuda fedakarca çalışan tüm emniyet mensubu kardeşlerime teşekkür ederim.